Merhaba, Yemeklerle Mutfağına hoş geldiniz. Pasta tadında yulaf kase için önce kasemize üç yemek kaşığı yulafı alıyoruz. bir tatlı kaşığı bal ve bir çay bardağından bir parmak eksik süt ekleyip iyice karıştırıyoruz. Kanalımıza abone oldunuz mu? Olmadıysanız şimdi tam sırası olabilir. Teşekkür ederiz. iki yemek kaşığı süzme yoğurdu yaptığımız karışımın üzerine yaydıralım. İsterseniz süzme yoğurt yerine labne de kullanabilirsiniz bu aşamada. Bu benim her sabah olsa yerim diyebileceğim bir kahvaltı. Sizin vazgeçilmeziniz ne? Yorumlara favori kahvaltılığınızı yazar mısınız? Yoğurdun ardından bir yemek kaşığı kadar da kırmızı meyve koyuyorum üzerine. Ben dondurucudaki vişnelerimizden kullandım. Reçel veya marmelat da kullanılabilir ama ekşi bir tat olması çok yakışıyor. Şimdi son olarak altı yedi kare beyaz çikolatayı bir kaseye kıralım ve benmari usulü ya da mikrodalgada erimesini sağlayalım. Eriyince içine bir yemek kaşığı süzme yoğurt ekleyip kasemizin üzerine güzelce yaydıralım. Buzdolabında bir gece bekletelim ve tada! Pasta tadında yulaf kasemiz hazır.